Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu öğrenci bilgi sistemindeki fotoğrafımızı nasıl değiştiririz? Mesela diyelim fotoğrafınızı beğenmediniz veya da çok zaman geçmiş aradan artık o fotoğraftan çekilmesinden sonra size benzemiyor, tanınmıyorsunuz artık o fotoğrafta. Veya da değiştirmek istiyorsunuz. Onu nasıl değiştireceğini size göstereceğim. İlk öncelikle O B S İnönü'ye giriş yapıyoruz. Açılan pencerede öğrenci numaramızı ve şifremizi giriyoruz. Ondan sonra toplama işlemi yaptıktan sonra girişe tıklıyoruz. Daha sonra sol taraftaki panelden en aşağıdaki kullanıcı işlemlerine tıklıyoruz. Buradan fotoğraf güncelle var. En alttan ikinci tıklıyoruz. Daha sonra açılan pencerede en aşağıda dosya seç var. Dosya seçe tıklıyoruz. Ondan sonra fotoğrafımızı seçiyoruz. Aç'a basıyoruz. Daha sonra sağ tarafta hemen dosya seçin sağ tarafındaki yükleye tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi fotoğraf başarıyla yüklendi diyor. Tamam diyorsunuz. Talep edilen fotoğraf onay bekliyor diyor. Daha sonra bu onaylandıktan sonra fotoğrafınız oraya diğer fotoğrafın yerine geçmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.